Evet, değerli başkanlarım, parti başkanlarım, e, sevgili misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. E, Vezir Pastaneleri adına Tuncer Bey ve Kadir Bey'in e, Ereğli'mize kazandırmış olduğu bir konsept, rekabet ortamında güzel bir konseptin devamı olarak şubesini Hidayet kardeşimiz bu şubeyle birlikte açılışını yapacağız biraz sonra. Öncelikle hepinize ben hoş geldiniz diyorum. E, pastanemizin sahibi Hidayet Bey'in bir düşüncesini alalım. Sonra bir duamızı alıp açılışımızı yapalım. Başkanlarımız ve misafirlerimiz buradayken e, AK Parti Başkanımız Sayın Zübeyir Bey, e, C H P Başkanımız Veysel Bey, e, şoför, e, Kooperatif Başkanımız Mustafa Bey, Sedat Bey aramızda ve pastanenin sahipleri de burada. Tekrar ben bir düşüncelerini alayım Hidayet Bey. Açılışımızı o şekilde gerçekleştirelim duadan sonra.
Değerli protokol üyelerim, değerli misafirler, öncelikle geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, Ereğli'de zaten bu rekabet ortamı vardı. Biz de bu rekabet ortamına yeni bir tat, yeni bir e, renk getirdik. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Geldiğiniz için hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyelim inşallah.
Evet, bu nezih mekanı Ereğli'mize kazandıran Tuncer Bey'e ve e, Adem Bey'e teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Hocamızdan bir duamızı alalım. Ondan sonra da müteakibinde açılışını yapalım.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve afana ya kerim ve afana ya rahim ve afir lana ve erhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve teqzi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'lel derecat ve tubelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, şimdi açılışımızı yapmak için başkanlarımızı buraya davet ediyorum.
Hayırlı olsun.
Evet, hep beraber hayırlı uğurlu olsun, alkışlıyoruz. Evet, şimdi misafirlerimiz, buyurun Sayın Başkanlarım. Misafir...
Sağ olun, teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun.
Efendim Metro T V olarak hayırlı olsun diyoruz. Ee, neler söylemek istersin Ereğli halkına?
Ee, ilk başta bugün an itibariyle hizmete başlamış bulunmaktayız. Vezir Pastaneleri Anıt Şubesi olarak. Gelen, gelmeyen, uzaktan katılan herkese teşekkür ederim öncelikle. Ee, burası Vezir Pastanelerinin dördüncü şubesi Anıt Şube olarak da geçmekte. Ee, Ereğli Halk Otobüsleri durağının karşısında bulunmakta yerimiz. Ee, Ereğli'deki bu rekabet ortamına biz de aynı zamanda yeni bir tat, yeni bir renk katmaya çalışıyoruz. Kattığımızı da düşünüyoruz.
Evet.
Gelen herkesi de bekliyoruz. Ereğli'mize hayırlı olur inşallah diyelim.
Efendim bize Metro T V ailesi olarak hayırlı olsun diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.